Bu numara da sökmedi. Ne söyledinse kız yemiyor. Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
Hüsnü be, şakadan kavga dedik, bize gerçekten vurdun. Gözüm hala ağrıyor birader.
Görünce kendimi tutamıyorum Reşat. Babam gelse çakarım. Karıya hayvan gibi aşığım. Kendimi bile dövebilirim. Bir numara bulmazsan sana verdiğim paraları geri alırım ha.
Allah! Buldum! Hüsnü, bu sefer tamam. Hüsniye ayaklarına kapanıp sana yalvaracak.
Artık senin taktiğin sökmüyor. Demek bana söylediklerin hepsi palavraymış. Aynı anda on kızı tavlarım diyordun ya. Sen on kız değil yarım kız bile tavlayamazsın.
Ulan bana bir kız göster. on beş saniye sonra tavlamazsam bana ne dersen de. Mesela senin Hüsniye'yi iki saniyede ayarlarım. Ayarlamazsam namussuzum.
Ulan Hüsniye'ye laf söyleme, seni silkelerim, anladın mı?
Kızma gık diyemedi. Haklıymışım değil mi? He?
Ulan Cemal, benim suratım çok sert canım, çok fazla sert. Bu surat nasıl yumuşar?
En anadan doğma sersin Hüsnü, imkanı yok yumuşamaz.
Sıcak suya soksam?
Hı hı, İmkanı yok yumuşamaz.
Belki zamanla yumuşar.
Sen artık daha yumuşayamazsın.
Niye?
Bak şimdi, sana kötü haberim var.
Hüsniye mi öldü?
Ölmedi ama ölebilir.
Verem mi oldu?
Hasta değil ama intihar edebilir.
Benim sevgimden mi?
Keşke ondan olsa. Bakayım ya, Malik denen biri var. O it Hüsniyeleri dışarı atacakmış. Evlerini yıkacakmış zorla. Sen diyorum bu Malik'e bir gözüksen, sende bu sert surat varken Malik'i mahvedersin. Hüsniye senin bu kahramanlığını duyunca apışır kalır. Hop kollarına. Aksi halde kız intihar edecek.
Kimmiş bu herif?
Evini bilen yok. Yalnız pavyonu var. Senin anlayacağın kirli işlerin adamı. Şöyle bir pavyona gir, herkes saklanacak yer arayacak. Bu surat, bu surat sende varken dünyanın içine edersin. Ah ulan, ah böyle bir suratımız yok ki.
Ne yapardın?
Malik denen herifi zurna gibi çalardım.
Ben zurna gibi çalmam. Üflerim.
Vay be! Helal olsun sana. Helal olsun sana Hüsnü Hüsniye yengemiz.
Amin.
Kafan iyi çalışıyor. Yalnız bu sonraki iş. Şimdi devreye Karamürselli Deli Hamdi'yi sokacağız. Ve elimizi kana bulamadan Hüsnü'den kurtulacağız.
Karamürselli Deli Hamdi ha? Bütün kabadayıları sindiren Deli Hamdi ha? Bu ismi tanımayan İstanbul'da adam yok. Yalnız onu nasıl Hüsnü'nün üzerine salacağız?
Çok kolay. Bir kabadayı kendinden daha büyüğünü istemez. Diyeceğiz ki, yedi bela Hüsnü Karamürselli Hamdi'yi işkembe kazanında beş dakikada kaynatıp çorba yaparmış diyeceğiz.
Ve böylece patron, Hamdi'nin iki gramlık aklı atacak. Doğru Hüsnü'nün yanına.